Beyniniz karışmaya hazır mı? Duvara yürümenin çocuk oyuncağı olduğunu mu sandınız? Bu antik paradoks asla hedefe varamayacağınızı iddia ediyor. Hem de ciddi ciddi. Düşünün, o karşıdaki duvara gitmek istiyorsunuz. Gayet basit, değil mi? Hiç de değil. Zeno, o kurnaz antik Yunanlı diyor ki, önce mesafenin yarısını kat etmelisin. Mantıklı. Sonra geriye kalanın yarısını. Takip edebiliyor musun? Sonra o küçücük mesafenin de yarısını. Sonra onun da yarısı, onun da yarısı, sonu gelmeyen sonsuz sayıda yarı. Sürekli yaklaşıyorsun, evet, ama duvara dokunmadan hemen önce her zaman aşman gereken bir mikro yarım mesafe daha var. Yani bu sinir bozucu, akıl almaz bilmece en basit hareketin bile mantıken imkansız olduğunu kanıtlıyor. Ama bir saniye, e, biz bariz bir şekilde duvarlara ulaşıyoruz. Hayalet gibi ortalıkta süzülmüyoruz ya. Peki Zeno'nun bu işteki asıl derdi neydi? Bu sadece bizi trollemek için tasarlanmış süper zekice bir kelime oyunu mu? Yoksa bu antik bulmaca farkında olmadan gerçeklik, uzay veya zamanın işleyişi hakkında derin, ürkütücü bir sırrı mı fısıldıyor? Bu gerçekten tam bir kafa patlatıcı. Sizce burada neler dönüyor? Zeno antik çağlardan bize nanik mi yapıyor? Yoksa bu işin içinde çok daha fazlası mı var?